İsmini Alplerin her yıl yoğun kar yağan ünlü Tonale geçidinden alan, dünya prömiyerini "Dönüşüm Başlasın" mottosuyla 8 Şubat 2022'de İtalya'da gerçekleştiren Alfa Romeo'nun C-SUV segmentindeki yeni ve iddialı göz bebeği Tonale ile karşınızdayız. Merhabalar, Ankara Oto Alfa Romeo Jeep satış danışmanı Elif Başkurt ben. Alfa Romeo'nun bu yıldan itibaren 2026 yılına kadar her yıl yeni bir otomobil üretme stratejisinin öncülüğünü taşıyan Tonale'yi bizler çok beğendik. Müşterilerimizden aldığımız geri dönüşler, yoğun ilgi ve talepler neticesinde bir kez daha anladık ki Tonale'nin geleceği oldukça parlak. İlk etapta 1.5 benzinli otomatik, 160 beygir, 240 Nm tork üreten ve 48 voltluk bir bataryaya sahip olan hibrit versiyonu ile satışa sunuldu. Önümüzdeki günlerde 1.6 dizel otomatik versiyonunun da satışa sunulacak olması ve dizel motor önceliği olan müşterilerimiz için oldukça sevindirici bir haber olsa gerek. Ve 2023 yılında 1.3 motor 275 beygir plug-in hibrit 4 çeker versiyonunun da geleceğini biliyor olmak oldukça heyecanlandırıcı. Bugün karşınızda lansmana özel sunulan Edizione Speciale versiyonu ile bulunmaktayız. Birazdan iç detaylar hakkında yine sizleri bilgilendiriyor olacağım. Ama birazcık da olsa Tonale'yi kullanmak istiyorum. Hadi gidelim. İnanılmaz sessiz ve inanılmaz performanslı. Ayrıca sürüş oldukça keyifli. Aracın iç detaylarına bakmak istediğimizde Alfa Romeo'nun olmazsa olmaz start stop düğmeli 3 kollu spor deri direksiyonu ve direksiyondan kumandalı F1 vites kulakçıkları ile Formula pistlerindeki o yarışçı ruhunu tüm kullanıcılarının hissetmesini ve yaşamasını istiyor. 12.3 inç Full TFT hayalet yol bilgisayarı, 10.25 inç dokunmatik navigasyonlu multimedya ekranı, kablosuz Apple CarPlay, Android Auto işletim sistemi ve hızlı şarj edebilme özelliğiyle dikkat çeken wireless charge konumlandırmasına baktığımız zaman Alfa Romeo kokpit içerisinde de sürücü odaklı bir marka olduğunu gözler önüne sermekte. Tüm donanımlarında standart olarak sunulan güvenlik paketi ile şerit takip sistemi, trafik işaretlerini tanıma sistemi, arka çapraz trafik algılama, Intelligent Adaptive Cruise Control, 360 derece çevre görüş kamerası, kör nokta uyarı sistemi, önden çarpma uyarı önleme sistemi, otonom sürüş paketiyle sizin ve sevdiklerinizin güvenliğini her zaman ön planda tutmaya öncelik veriyor. Sizler de Tonale'nin bu eşsiz dünyasıyla tanışmak isterseniz Ankara Oto Alfa Romeo showroom'umuza beklemekteyiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.